Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir YouTube videosunda görüşüyoruz sizlerle. Ben Muratcan, EFE OUTDOOR'dan. Evet, bugün sizlere 3 tane ürünü inceleyeceğim. Aslında üçü de aynı sınıf ürün. Stanley'nin standart termoslarından inceleyeceğim. 1 litre, 1.4 litre ve 1.9 litreyi şöyle yavaş yavaş gösterelim. Bu arada hepsi Hammerton Green dediğimiz seriden. Bunların en ortak özellikleri hepsinin aslında kafa kısmı bir bardaktır. Hepsinin tutma aparatları var. Hepsi yeşil renkte Hammerton. Tabi bunun daha siyah var ve lacivert renkleri de var. Onları da belirtmek isterim sizlere. Şimdi şöyle gösterelim ürünümüzü. Biraz daha ince diğerlerine nazaran. Stanley'ler için eksi 70 dereceye, 4000 fite, kurşuna ve 5. kategori fırtınalara dayanıklı olduğu söyleniyor. Söylenmiyor, hatta kendileri test ettiklerini söylüyorlar ve üzerinde de yazmışlar bunu. Şimdi 1 litre için konuşacağım arkadaşlar. 24 saat sıcak, 24 saat soğuk tutuyor. 5 günde buz tutuyor. Buz ne demek? İçine direkt buz attığımız zaman demektir. 24 saat sıcak tutuyor ne demek? 24 saat sonunda aslında hala sıcak olan bir ürün aşağı yukarı maksimum %20 civarında bir kayıpla olması gerektiğini söylüyorlar. Aynı şekilde soğuk için de bu şekilde. 24 saat sonunda tabii ki de hala sıcaklık koruyor ama tabii ki de bu yavaş yavaş artık belirli değerlerin altına düştüğünü belirtiyor. Şöyle gösterelim. Kafa kısmı bardak olarak kullanılabiliyor. Tabii tek kişilik oluyor. Otomatikman bir tane bardak. Bu çok güzel, çok kullanışlı oluyor. Özellikle tek başına kampınıza, pikniğinize, çayınızı getirdiğinizde, kahvenizi götürdüğünüzde çok kullanışlı oluyor. Benim de en sevdiğim kafa türlerinden birine sahip bu ürün. Bu şekilde açıyoruz ve çok rahatlıkla dökebiliyoruz. Tam şurada ağız kısımlarında akma yerleri var. Zaten oklarla da belirtilmiş. Çoğu kişi bilmiyor aslında, bunu böyle açtığımız zaman hani her yerinden akacak zannediyorlar ama sadece şuradaki delik kısımlarından akıyor. Onu belirteyim. Komple çelik kasaya sahip. İç kısmı paslanmaz çelik kasaya sahip. Sağlık açısından da çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çelik her zaman için en sağlıklı malzeme camla çeliktir. Camlar biliyorsunuz düştüğü zaman aslında kırıldığı için bizler için risk ve tehlike arz ediyor şu anda artık termoslarda. Artık onları zaten çok fazla kullanmıyoruz. Bu tarz çelik termosları tercih ediyoruz. 1 litresi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlerle gelelim 1.4 litreye. En çok satan serilerinden biridir 1.4 litre. Ben şöyle bir bilgi vermek isterim. Yani tek kişiyseniz 1 litreyi öneriyorum. Onu söyleyeyim. Yani 1 litre evet kullanışlı. Diğerlerine nazaran daha ince, daha ufak, daha kompakt boyutları. Taşıması da tabii ki de daha kolay oluyor.
Bunun yanında eğer 2 kişilik bir aile olduğunuzu düşünüyorsanız tabii ki de 1.4'ü önereceğim. 1.4'ün kilit mekanizması çok daha farklı. Şöyle göstereyim. Kilit derken tutamak kısmı. Bakın bunun bu şekilde bir oynayan tutamağı var. Şöyle katlanabiliyor. İçe doğru katlanıyor. Bunun ise şu şekilde sağa sola doğru katlanarak kapanıyor. Şöyle gösterelim. Bu da gene aynı şekilde bardağı var. Aynı şekilde çok sağlam bir ürün. Bunun dışında bunun saatleri çok ekstrem saatlere geçiyoruz artık. 40 saat sıcak, 35 saat soğuk ve 6 günde buz tutuyoruz. Az önce 1 litrede 5 gün demiştik. Bir günde attı. Niye böyle oluyor derseniz, işte hacim büyürken aslında içerideki yalıtım malzemesinin de şekli değişiyor ve otomatikman daha da yükseliyor. Bir kere hacimle beraber hani boy uzuyor, şeyler büyüyor. Kapak aynı kapağa sahip kafada. Bu ürünler hepsi ömür boyu garantili ürünler. Valla çok eski 40-50 sene önceden gelenlerin bile servis hizmeti veriliyor. Bizden alanlar bize, bizden almayanlar distribütöre gönderiyorlar. Bu şekilde çözümünü sağlanabiliyor. Şöyle kapatalım. Evet, 1.9 litreye geçtik şimdi arkadaşlar. Evet, bu da artık bu işin en favori boyutlarından biri. Yani Türkiye'ye çok nadir gelen 2.3 litresi var aslında ama 2.3 litreyi evet, piyasada bulamıyoruz. Belli marketlerde oldu sadece. Onlarla ilgili teknik bir bilgim yok ama şunu söyleyebilirim: 45 saat sıcak, 2 gün soğuk. Bakın 2 gün soğuk, yani 48 saat net soğuk tutan ve 8 gün buzlu tutan bir üründen bahsediyorum. Gerçekten mucize gibi bir ürün. Gene Hamilton Green gördüğünüz gibi yeni logosuyla beraber geliyor. Sap kısmı bu şekilde gene aynı 1.4 litredeki sapla birebir aynı sapa sahip. Valla 45 saat sıcak tutmak mucizevi bir şey. Ben kendim bu arada söyleyeyim 1.9 kullanıyorum. İki kişi üstü kullanımlarda yani başka seçenek düşünmeyin. 1.9 litreyi tercih edin diyorum. Yeterli oluyor. Özellikle çay ve kahve grubunda gerçekten çok yeterli oluyor. Öbüründe ah bitti mi falan oluyorsunuz ama bunda öyle bitme şansı yok, bitmiyor. Bittiği zaman da zaten siz de doymuş oluyorsunuz aslında biraz da içeceğe. Gene aynı şekilde kapağa sahip. Bardak olarak kullanılıyor. İç kapağı da aynıdır bu ürünün. Benim dediğim gibi tavsiyem bu. 2 gün sonunda bile aslında sıcak içiyoruz gene. Yani benim kullandığım ürün, bunun siyah renklisini kullanıyorum, aynı modelin. Hatta benimki defol üründü.
Bazen olabiliyor düşmüş, şaşmış ürünler. Onları biz kendimize alıyoruz, bir şekilde kullanıyoruz. Çok da keyifli oluyor. Hem ürünü çok net olarak test etmiş oluyoruz. Ben hem soğuk da kullandım hem sıcak da kullandım. Aslında neredeyse gün aşırı sıcak olarak kullanıyorum. Sıcaklığından gerçekten çok memnunum. Satmak için gibi düşünmeyin. Ben de para verip alıyorum bu ürünlere. Gayet güzel. Yıllardır kullanıyorum. Hatta bunların mama kabı şeklinde olanı var. Daha doğrusu yemek termosu. Küçük boyda 0.35'lik. Yanında çatalı kaşığıyla geliyor. Kendi kızımıza da onu kullanıyoruz. Yani biz evde aslında birçok şeyde Stanley ekipmanlarını kullanıyoruz. Yanımızda dışarı çıkarken. Memnunuz. Ben çelik olmasından zaten ekstra memnunum. Çelik ürünlerin biliyorsunuz sağlık yönünden iyiler. Bunların düzenli olarak iç temizliklerini yapmanızı öneriyorum. Benim tavsiyem yani sabunlu suyla güzelce içine bir fırça yardımıyla temizlenir. Çünkü bir süre sonra çayın ve kahvenin aslında bir katmanı oluşuyor içeride. Bu da bir süre içinde küflenme yapma ihtimali var. Benim başıma küflenme gelmedi ama bayağı katman kazıdığımı bilirim içinden. Çünkü ben neredeyse 3 sene hiç temizlemeden kullandım. Yani sadece sudan geçirmiştim. Sonra bir baktım böyle içinde folyo gibi bir şey oluşmuş. Çay ve kahvenin katmanı. Bunu temizledikten sonra çayın kahvenin tadı bile değişti. Onu bir kere söyleyeyim. Bunları güzelce temizliyoruz. Makinede yıkanmıyor kesinlikle. Bulaşık makinesine sokmuyoruz. Vallahi deterjanla da yıkayabilirsiniz ama deterjan yerine benim tavsiyem sabunla ya da marketlerde satılıyor. Bu biberon emzik temizleyici sabunlar var. Onlar çok iyi temizliyor. Onu belirteyim. Gıda maddesi olduğu temizleme yeteneğine sahip ve olabildiğince de düşük kimyasala sahipler. Bunları da tavsiye ederim sizlere temizliği için. Bu şekilde bir başka üründe görüşmek üzere arkadaşlar.